Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yükleyemiyordum. Sebebi de yarış hazırlığı içerisindeyken ve çalışırken birçok şeye aynı anda yetişemiyordum. Bugün itibariyle tatlı bir ve çalışkan bir kameraman arkadaşımızla YouTube videosu çekmeye başladık. Bu ilk videomuz olacak. Bu seri şu şekilde olacak. Yarışa sekiz hafta var ve sekiz hafta podyuma kadar her hafta sizi bilgilendireceğim, antrenmanlarıma götüreceğim. Sonra birazdan pankek yapacağız gibi şeyler. Böyle bu tarz şeyleri size aktaracağım. En sonunda bu seriyi podyumla, yani şampiyonlukla kapatacağız. Öyle şimdi öğün yapmadım, kahvaltı yapmadım. Bugün cumartesi günlerden. Haftanın son günü, çok yorgun uyandım ama bir kalça antrenmanım var. Onu size göstermek istiyorum. O yüzden de normalde öğünümde pankek yok. Bugün kendime ödül verdim ve elli gram bir pankek yiyeceğim. Sonra kalça antrenmanına geçeceğiz. İşte yulaf yok normalde son revizelerden sonra beslenmemde. Sabah da kıyma pilav yiyorum. Ama bugün birazcık tatlı krizleri yaşadığım için böyle bir protein tozu bir ölçek Allah rızası için kullanmak istedim yani. Kendime motivasyon enjekte edeceğim bu pankekle. Daha sonra antrenmana geçeceğiz. Yani antrenmanda bana iyi bir etki vereceğini düşünüyorum. Pankekte de ben çok kötüyüm. <laughs>
Selam arkadaşlar. Pankekte ben iyiyim bayağı.
Evet.
Şimdi elli gram yulaf koydum. Ondan sonra bir tam bir beyaz yumurta koydum. İkisini tam koyarsanız çok yumurta tadı baskın geliyor. Sonra böyle kıvam alması için biraz su ekliyorsunuz. Hatta bunu şeyin var mı mikser?
Var.
Olursa daha iyi olur. Ben bunu normalde rice cream'le yapıyorum. Rice cream'le yaptığınızda miksere falan gerek kalmıyor. Çünkü rice cream zaten şey ya, ince bir yapıda ya rice cream. Onun için onu çekmenize gerek kalmıyor. Ama yulafı şimdi çekeceğim ben.
E, çekmeyince de oluyor ama çekince daha iyi oluyor.
Ya çekersen daha iyi olur. Yani o pütür pütür yapısı kaybolmuş olur zaten. Şöyle şuraya takalım. Evet, şimdi iyi oldu, iyi oldu. Ocağın altını yakabiliriz. Burada şey tava kullanmanız lazım. Kaliteli bir tava kullanmanız lazım. Dandik bir tava kullanırsanız muhtemelen yapışacak. Yani pankekiniz kötü olabilir. İyi, iyi tavalardan olması lazım. Yulaf değil de ben rice cream'le yapmanızı daha çok tavsiye ederim bence. Çok daha iyi bir kıvam oluyor. Yulafla çok da güzel bir kıvam olduğunu söyleyemem. Tavayı şimdi şöyle zeytinyağıyla şey yapacağım. Sileceğim iyice.
Yani şey böyle dökmek ve şey kızartmak yok yani.
Ve çok az, çok minicik dökeceğim tavaya. Minicik döktükten sonra da şu yağı peçeteyle tavayı şöyle bir sileceğim. Hem hem çok
Usta bir şey soracağım. Tavanın çok iyi kızması önemli değil mi?
tavanın kızması lazım. Bir de şey, bu şekilde yağ her tarafa dağıtmış oluyorsun ve fazla yağ da peçete çekmiş oluyor zaten. Şöyle iyice yediriyorum ki ince olsun, hızlı pişsin hem hesabı. Hem de büyük gözüksün, göz doyursun. Malın hepsini döktük tavaya. Bir iki üç dakika pişecek. Hiç muz muz şey, bir şey koyacak mısın?
Ben bir tane muz koyacağım.
Aha. Şöyle dolaptan bir muz alalım. Şu muzumuzu aldık. Ha. Fıstık ezmesi kullanacağım mı?
Hı hı.
Normalde böyle şeyleri diyetinizde rahatça kullanabilirsiniz ama yarışma hazırlığındaysanız biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Fıstık ezmesi sonuçta alerjen bir şey. Yani sindirimi bozabilir, sıkıntı yaşatabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Ben kendi yarış hazırlığımda tüketiyordum yani. Rutin olarak muz da tüketiyordum, yulaf da tüketiyordum, fıstık ezmesi de tüketiyordum. Rutinimde vardı yani, bu diyet dışı değildi. Ama Elis'in diyetinde bunlar yer almıyor. Diyet dışı olarak tüketiyor.
Ya ama off sezonda da yani şimdiye kadar hep yediğim şeylerdi. Sindirimimde bir sıkıntı yaşata-, yaşadığım olmadı. Mesela size tatlandırıcı yaramıyor diyelim veyahut da ne kullanıyorsunuz? Yulaf kullanıyorsunuz.
Bak da şimdi bunun alt tarafı pişti ya. E, tabağa aldım. Diğer tarafı için şöyle laps attım. Şimdi diğer tarafı pişecek.
Ha, yulafa mesela hassasiyetiniz var diyelim. E, hiçbir zaman tüketmemelisiniz ama önceden tüketiyorsanız ve bir problem yaşamadıysanız bence yarış hazırlık sürecinde de kullanılması problem yaratmaz diye düşünüyorum.
Tabii ki yaratmaz.
İlk yarış hazırlık sürecim olduğu için fazla tecrübeli değilim. O yüzden bir koçla çalışmayı tercih ettim. Yani bunun tecrübeyle de bir a- alakası olduğunu da düşünmüyorum.
Ya tecrübeli
O zaman olimpiyalar koçla çalışmazdı yani.
tecrübeli olsanız bile mutlaka biriyle çalışmanız gerekiyor. Özellikle son iki üç ay.
Aynen.
Çünkü kafa kafa çok gidik oluyor.
Kriz yönetimi.
Süreci siz yönetemiyorsunuz. Duygusal oluyorsunuz yani kendinize karşı. Objektif olamıyorsunuz. Onun için süreci birisinin yönetmesi gerekiyor.
Yani şöyle oluyor bence. Düşünsene son iki üç aydasın, kendini görüyorsun. E, kriz yönetimi yapamayabilirsin. Yani eksiklerini kendin göremeyebilirsin.
Ya şöyle bir şey bak, bakıyorsun kendine diyorsun ki o çok iyiyim, kalori arttırayım falan, veya bakıyorsun çok kötüyüm, kaloriyi kısıyorsun.
Dediğin gibi yani objektif olamayabilirsin.
Ama halbuki o an yapman gereken şey sadece beklemek. Sürece güvenip beklemek ama kendini aynada gör-, gördüğünde yorum yapıyorsun sürekli ve bu yorumlar sana yanlış hamle yaptırtabiliyor.
Evet.
Özellikle böyle son iki üç ay yani çok duygusal davranıyorsun ama birisi sana bakarken sana karşı duygusal davranmıyor. Objektif bakabiliyor. Yani günden güne formu nasıl değişiyor bunu görebiliyor. Veya formu tıkandığında ne yapılacağında yani sabırlı olman gerektiğini, o an beklemeni sana söyleyebiliyor. Bu çok iyi bir şey. Onun için mutlaka süreci güvendiğiniz bir kişi ama. Millet şey yapıyor bir de. Koçu var ama ona da soruyor, buna da soruyor, şuna da soruyor. En büyük hata bu. Bir kişiye güvenin, doğru veya yanlış, onunla çalışın. Sürecin sonunda memnun kalırsanız devam edersiniz. Memnun kalmazsanız da yolunuzu ayır, ayırırsınız. Ama yolda giderken dört beş kişiden böyle ses çıkmamalı. Sadece bir kişiyi dinlemelisiniz. Şimdi pankek arkadaşlar. Altta pankek gördüğünüz gibi. Sadece yulaf ve yumurta kullandım. Üstüne fıstık ezmesi sürdüm. Hani az sürdüm. Ee, üzerine de muz böyle. Protein tozu olmayanlar için burada olay bitti. Protein tozunuz varsa da e, protein tozunu şöyle bir bardağa alıp üzerine çok az su ekleyip karıştırırsanız sos haline geliyor. Onu da gösteririm şimdi. O sosu da böyle üzerine dökersiniz. Islak kek gibi olur pankekiniz.
Evet, şimdi artık pankekimizin son aşamasını çekiyoruz. Üstüne sos yapacağız. Benim en sevdiğim HiQ'da zaten sponsorum, iki senedir birlikte çalışıyoruz. High Pro serisini çok beğeniyorum protein tozlarında. En sevdiğim aroma da şöyle yakından göstereyim. Şu cici bebe olan. Yani şu an bunu ben yiyeceğim için mesela aşırı heyecanlıyım. Çünkü bayağıdır protein tozu falan da tüketmiyordum. Bunun birçok çeşidi var. İşte fındık, çikolata, çilek, muz, double chocolate bitmiş bu zaten. E, latte aroması var. Bayağı bir aroması var.
Ama ben cici bebeğe bitiyorum. Şimdi yirmi beş gram protein tozunu hassas terazime koydum. Pardon, yirmi beş otuz gram <laughs> su ekleyeceğim.
Burada su ayarı çok önemli. Yani e, fazla su eklerseniz çok sıvı oluyor direkt. Şimdi onu bir karıştır bakalım.
Kıvam bu mu?
Aynen. Arkadaşlar pankek yaparken protein tozunu e, harcın içine koymayın çünkü ısıyla temas edince protein tozu tüm özelliğini yitiriyor.
Bir de tarçın olsaydı
Evet.
iyi giderdi. Ya dışarıda waffle'a para vermeyin arkadaşlar. Onun yerine gidin bu protein tozunu, bir tane de tatlandırıcı alırsınız yanına. Sınırsız waffle. Kaç servis bunlar yani? Bayağı gidiyor. Dışarıda waffle iki yüz lira olmuştur herhalde. Hiç yedin mi Serkan son zamanlarda?
Yedim ya.
Kaç lira olmuş?
iki yüz falan var.
Var mı? Ben ne kadardır waffle yemiyorum hatırlamıyorum. Evet. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Arkadaşlar, e, bayağıdır bir hastayım. Büyük bir salgın var herhalde. Ve öksürüyorum, ciğerlerim ağrıyordu. Allah'tan o geçti. Ama hiç antrenman kaçırmadım buna rağmen. Öyle öyle antrenman yaptım yani. Bahane üretmedim kısaca. Ama tabii siz dinlenin. Çünkü benim vaktim kısıtlı. İki ayım kaldığı için böyle bir şey yapıyorum. Normal bir dönemde olsam yatar bir iki gün dinlenirdim. Zaten dinlenmediğim için de sanırım geçmedi. Bir, bir buçuk hafta oldu ve hala öksürüyorum. Sanki kamyon çalışıyor gibi hırıltı var ama.
Bu ara herkes hasta arkadaşlar, dikkatli olun.
Evet arkadaşlar, antrenmana geldik. Kremi unutmuşum. Evde aceleyle çıkmıştık salon dolu, dolmasın diye. Ben de bir şekersiz Red Bull aldım. Onu içip başlayacağız şimdi. Bugün kalça günüm. Benim programlarımı e, şu an hali hazırda çalıştığım koçum hazırlıyor. Yarışma hazırlığında olduğum için. Benim antrenmanımı yapmanızı önerip önermeme gibi bir durum olamaz. Şimdi ben artık eksik kalan iki ayda eksik kalan bölgelerime bir tık daha yoğunlaştığım için hani bu antrenman size göre olmayabilir. Bu bir hani öneri değildir bu antrenman videosu. Sadece ne yaptığımı görmeniz için. Sizin daha temel hareketlerle dört set, üç set bu şekilde çalışmanızı öneririm. Çünkü benim iki setlik mesela bir hareketim de var. O yüzden hani bu öneri değildir. Yapabilirsiniz ama gelişim sağlar mısınız bilmiyorum. Eğer tabii talebiniz olursa sizin için bir kalça, yapabileceğiniz bir kalça antrenmanını yine kanalda paylaşırız. İlk hareketim arka bacakla başlayacağım. Arka bacakla başlayıp bugün arka bacak kalça günü. Kalçayla devam edeceğim. Kolay bir antrenman değil. Ben de bugün çok yorgunum. Bacaklarım falan aşırı yorgun. Off vermem gerekiyordu ama vermedik. <laughs> Kalça çıksın aradan, yarın off vereceğim. Sizde de şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ilk hareketimiz lying leg curl. Bunu dört çarpı yirmi yirmi beş bandında yapacağım çıktığı kadar. Şu an antrenmanlarım bir tık daha drop setlere kaymaya başladı. Çünkü artık ekleyeceğimiz kütleyi ekledik. Bu saatten sonra çok fazla bir kütle eklemekten ziyade kası boyutlandırmaya çalıştığımız için, üç boyutlu bir görüntü vermeye çalıştığımız için daha drop, yüksek tekrar, düşük ağırlık. Ben çok düşük ağırlık yapmıyorum daha gücüm olduğu için. O dönemler de gelecek ama şu an hala gücüm varken çok düşük ağırlık kullanmayı tercih etmiyorum. dört çarpı yirmi yirmi beş bunu çıkartacağım. Son seti drop olacak. Son set drop şeklinde yapacağız. Son set drop nasıl oluyor? Mesela yirmi kiloya taktım ve yirmi tekrar yaptım. Sonra on beş kiloya takıyorum. Çıktığı kadar bir yirmi tekrar daha yapmaya çalışacağım. Sonra atıyorum on kiloya takacağım. Yine on beş yirmi tekrar çıkartmaya çalışacağım. Drop set bu demek oluyor. Yani ağırlık sayısı düşerken tekrar sayısının sabit kalması. Yani tükenişe gitmeniz yeterli olacaktır. Kasa maksimum hasarı verebilmek. Şimdi e, mesela bu hareketle başlayacağım. Arka bacak olduğu için ilk hareketimde ısınmamı da burada yapacağım. Düşük bir ağırlığa takıp ilk baş arka bacağımı ısıtıp sonra ana setime geçeceğim. Evet, ana setime başlıyorum. Saçımı açık yapamıyorum. İlk başta saçımı şöylece bir toplayayım. Ve tabii müziğimi ayarlayayım. Evet, ilk ana setimi bitirdim. yirmi beş tekrar çıkarttım. yirmi beşi zorlamaya çalışacağım. Yorgunum. Bu set yirmi iki tekrar çıktı. Çünkü tükendim yani. Zaten önemli olan tüketmekti kendimi. Minimum yirmi tekrar yapmam gerekiyordu. Bu seti yirmi iki tekrar çıkartabildim. Bir tık daha aralarda dinlenmem lazım. Araları da dinlenemiyorum. Hemen girmem gerekiyor yani. Çok dinlenemiyorum. Ama çok dinlenemeyince de toparlanamıyorum. Ama çok fazla dinlenince, soğuyunca antrenmandan da kopuyorum. O yüzden ben çok dinlenmeyi sevmiyorum set arasında. Bir, bir buçuk dakika yani maksimum. İstersem yüz kilo squat gireyim, bu süre değişmiyor. Hastalığım geçse yemin ederim yüzde otuz kırk verimim artacak hissediyorum ya. Nabzım şu an yüz otuz yüz kırk var, çok rahat.
Son bir setim kaldı. Dediğim gibi ona biraz dinleneceğim çünkü drop yapacağım. Ee, yirmi, yirmi sekizdeyken yirmi tekrar çıkartacağım. Sonra yirmi bire takacağım. Yine on beş tekrar falan çıkartmaya çalışacağım inşallah. En son on dörde takıp yine maksimum çıkartabildiğim tekrar sayısını çıkartmaya çalışacağım. Bittiğinde o kasım artık gerçekten paramparça olmuş olacak yani o kas grubum. Ee, güzel bir antrenman sistemi. Ben e, profesyonel olarak yapmazken de antrenmanlarımda drop süper setleri her zaman kullanıyordum. Öneririm. Özellikle sırt antrenmanlarımın hepsi drop setliydi. Öyle zevk alıyordum. O yüzden drop set tekniğini antrenmanlarınızda uygulayabilirsiniz. Yani şimdi mesela üst üste siklet kapatan şampiyonlar var ya, erkeklerde de vardır herhalde.
Evet.
Kadınlarda da var öyle.
Ya şöyle, üst üste sizin şampiyon olmanız mükemmel veya çok iyi olduğunuzu göstermiyor aslında.
Bikinici vermiştir kadınlar.
O gün sahnede en iyi olduğunuzu gösteriyor. Çok iyi rakibiniz olmadığını gösteriyor.
Bence de. Ya ben mesela Eylül'de İzmir'e gittiğimde izlediğim sikletlerde şunu gördüm. Birinci okey, çok iyi ama ikinci çok kötü. Ya bence hani benim gördüğüm form. Hani birinci olan oradaki en iyisi o olduğu için birinci oluyor hani.
Ya sahnede en iyi sen, sen birincisin. Bu kadar basit.
Birincisi bu kadar basit. Şimdi sahnede en iyi birinci olmaya geliyorum. Son setime gireceğim. Drop set yapacağım. yirmi yedi buçuk, yirmi iki buçuk, on sekiz falan, on yedi buçuk al-, almaya çalışacağım. Son seti üç set drop şeklinde yapacağım. Hem antrenman yapıp hem konuşabilmek kolay değil gerçekten. Elde yüksek nabızlı lay lay lom antrenman yapmıyorsanız bağıramıyorum. Allah'ım ya, <laughs> bu da gelip gülüp gülüp duruyor. <laughs>
Ben kol çalışıyorum arkadaşlar. Eksik bölge. Şu an ilaç yok dayı. İki aydır natürelim. dört hafta sonra ilaç almaya başlayacağım. O zaman çok büyüyeceğim.
Hadi. Bebeğim. Bana bir tane on yedi buçukları getirsene ya. Eğer manitanız sporcuysa böyle şeyler istemek güzel oluyor. Normalde yapmam da. Dünyam karardı. <laughs> <coughs> Valla bir iki dakika duracağım. Zaten hip thrust'a geçeceğiz. En nefret ettiğim hareket.
Asla boş durma.
Çok ciddi kız, hiç ciddi alan erkek ilişkisi. Şimdi arkadaşlar önemli bir şey söylüyorum. Bakın buraya yirmi yedi buçuk aldım, yirmi iki buçuk aldım, on yedi buçuk aldım değil mi? Bunları ben kullandım. Bu ağırlığı kullanıp burada bırakıyorsanız gerçekten çok terbiyesiz insanlarsınız. Yani aldığınız ağırlıkları mutlaka yerine bırakın. Atıyorum yedi kilo ile işim oluyor, salonun bir ucundan buluyorum. Böyle şeyler yapmayın. Kullandığınız ağırlıkları lütfen yerine bırakın. Bu benim salonda en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Bir diğerini de hip thrust'tan sonra açıklayacağım ve başıma gelen bir olayı anlatacağım. Kavga. <laughs> Dümenden antrenman yapan gerçekten antrenman yapan değil mi bu arada? Yavaş yavaş geliyor. Ömrümde ilk defa görüyorum bu arada bunları. <laughs> Yeni yeni geliyor. Hip thrust'a geldik. dört set yapacağım. yirmi tekrar çıkartmaya çalışacağım. Pardon on beş. Mesela üç plakayla yirmi tekrar çıkartırım. Gitgide plaka taktıkça da tekrar sayımı düşürmemeye çalışacağım on beşin altına. dört set yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi üçer plakayla başlıyorum. yirmi tekrarla antrenmanıma. Böyle ne gibi oluyor biliyor musun? Duvarın arkasında gizlice saklanıp beni çekiyormuşsun gibi oluyor.
Bakın konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama az önce birisi makineye girdi. Sonra çocuğun biri dedi ki abi kaç setin var dedi. Çocuğa şöyle cevap verdi. Yeni giriyorum. Sonra ben küfür edince, hakaret edince sert konuşuyor oluyorum. İnsanlar şu spor salonu kurallarını, edebini, adabını öğrenmesi gerekiyor.
Biraz önce ben de terbiyesiz ya. Haklıyken haksız konuma düşüyor. Bu konuyla ilgili şöyle bir şey anlatayım ben de madem yeri gelmişken. Geçen şey oldu. Çok önce değil, bir hafta önce falan. Abdüktör makinesine gireceğim. Ee, bir teyze vardı. Dedim ki ben de çok güler yüzlü davranıyorum ki insanlara hani. Yanlış anlaşılmasın ki zaten normalde de güler yüzlü bir insanım. Set harici, setlerim hariç. İşte kaç setiniz var dedim, bilmiyorum dedi. Ben de kaç set var yani ona göre bekleyeyim. Ondan sonra iki veya üç falan yaptı. Tamam birlikte yapabilir miyiz dedim. Ben rahat rahat yapmak istiyorum. Başka hareket yap sonra gel dedi bana. Ben de dedim ki ben profesyonel sporcuyum ve şu an programımda bu var. Gidip başka hareket yapamam, o zaman bekliyorum dedim. Ondan sonra ama dedim salon üslup ve kuralları da böyle değil yani. Hani iş çıkış saati makineyi paylaşmıyor. Makine de hani mesela hip thrust falan yapsa birisi ağır kiloyla anlarım. Abdüktör makinesi yani. Sonra kadınla Böyle dedim. Hiç hani bu üslup kural budur falan filan diye. Sonra bu, bu kuralları bildiğini söyledi ama bir haber davrandı. Ben de gittim şikayet ettim. Çünkü baktım mevzu uzayacak. Sonra e, eğitmenler geldi falan. Kadın hala ayrılmadı makineden, yapmaya devam ediyor. Ondan sonra çıkarken makineden bana bir şeyler söylemeye başladı. Ben de kulaklığı taktım bilerek muhatap olmamak için hanımefendi konuşmak istemiyorum dedim. Sonra hala bir şeyler söylemeye devam ediyor. Benim de müzik çalıyor. Aradan duydum. İşte sporcu olmuşsun ama karakterin olmamış falan filan demeye başladı.
Haklı.
Ben kimseye saygısızlık yapmam bir kere. Ya arkadaşlar makineyi paylaşmak zorundasınız. Ya bu sizin inisiyatifinize kalan bir şey değil.
Dayı bak burası ortak kullanım alanı. Parasını verdin diye sonuna kadar kullanacaksın diye bir şey yok.
Ha mesela
İnsanlarla birlikte kullanacaksın yani. Bunu öğreneceksin.
ya atıyorum bir adam işte e, atıyorum iki yüz kilo squat giriyordur. Birisi yirmi yirmi takıyordur. Tamam, orada sıkıntı çıkabilir ama böyle hani iki kişi de razı olmalı e, makineyi paylaşmaya kesinlikle. Ben böyle düşünüyorum. O gün çok sinirim bozuldu. Ben antrenmana devam. Maalesef kalçayı en iyi geliştiren hareket. Hip thrust artı cable kickback ve üst üste yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben bir sene önce kalça bacağım çok kötüydü. Çalışmıyordum çünkü. Bir senede yaptım ne yaptıysam kalça bacak açısından bu kadar yapabildim ve bence dahasını yapamazdım hani. Ama mesela yarışayım, bir sene güzel bir off sezon yapacağım. Öyle bir bacak kalça kütlesi ekleyeceğim ki. Bu kesiti unutmayın. Eklediğimde bunu Reels yapar <laughs> kullanırım. Çok güzel bir süreç bekliyor. Çünkü kalça bacağın artık sırrını çözdüm yani. Ağır çalışacaksınız arkadaşlar ve yiyeceksiniz. Ve bunu sürekli yapacaksınız. Öyle haftada bir ben bacak çalış, bacak çalışmış olmuyorsunuz. Haftada iki gün kalça ve bacak olarak ay- ayırıp yapmanız gerekiyor. Yani güzel bir planlama, doğru beslenme ve sistemi. Bu arada aynı sistemi kalça için, yani antrenmanda hareketlerden ziyade sistemler önemli. Olimpiyan kadın da aynı hareketi yapıyor. Adam da aynı hareketi yapıyor. Hani gökten hareket hiçbir zaman inmiyor. Önemli olan bunu sistemlemek. Hareket de tabii ki önemli de hani çok elden ayrı hareketler yok. Onu söylemek istiyorum. Herkes aynı hareketleri yapıyor. Şimdi ben beş plaka takacağım. İlk defa takacağım. dörtte zorladı da ağlamaya gerek yok. Zormuş be. Ah. Burası sanırım üç katlı bir yer. Abdüktör yapacağım, bu katta yok. Başka kata gidiyoruz. <laughs> Asansör bekliyoruz. <laughs> Bence saçma yani. Burada kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü kalça antrenmanında herkesin vardır muhakkak herhalde. Kaçıncı katta olduğunu da bilmiyorum. Asansörde soruyorum, pardon, abdüktör makinesi kaçıncı katta?
Asansörde yaşanan o sessiz, derin sessizlik var ya öyle. Herkes yere bakıyor. <laughs> En gıcık olduğum şey. Şimdi bu hareketi beş çarpı yirmi beş yapıyorum. Bu gluteus medius, yani şu gördüğünüz şu çıkıntı var ya, özellikle orayı çalıştırıyor. Bu aletler, bu McFit'teki hareketlerde, yani bu alette makine tam kapan, tam kapanmadığı için hareket aralığı kısalıyor. Bunu düzgün bir şekilde yapmak için burada varmış. Dizlerinizin dışına şunlardan yerleştirebilirsiniz varsa. Yoksa sorun değil ama hareketi bayağı şey yapıyor yani. Daha aktif bir hale getiriyor. Bunun aralığı çok geniş mesela. Şuna bakar mısın? Zaten açabileceğim buraya kadar. Yani hareket aralığı aşırı kısalıyor. Tak en sona. Bakalım nasıl oldu. Evet. Hareket için üç kat yukarı çıktık. O yüzden dibine kadar değerlendirmem gerekiyor hareketi. İlk setini yaptım. beş set yapacağız. Şunu söyleyebilirim. Bence bu hareketi böyle havada yaylana yaylana falan yapıyorlar. Ne kadar kendinizi sabit tutarsanız hareketin verimi o kadar artacaktır. Ben şu şekilde tutuyorum ve kendimi sabitliyorum. Yaylanmıyorum. Sadece gücü gerçekten medius'tan alıp itiyorum ve o kas çalışıyor. O kas aktif oluyor. Böyle daha verimli olacaktır. Ve bu hareketi yaparken mesela ayağımın açısını bir düz tutuyorsam topukları bazen işte ayak uçları, parmak uçlarını bir dışa çeviriyorum. Bir içe çeviriyorum. Tekrar düz tutuyorum. Bununla hareket aralığımı uzatıyorum falan. Bu tarz oyunlar yapıyorum. Verimi güzel hissediyorum yani. Düz de tutabilirsiniz ayağınızı, sorun değil ama ben böyle bir şey yapıyorum ve iyi hissettiriyor gerçekten. Mesela dördüncü setimde parmak ucunda yapacağım. Kendim oturuyorum ama ayaklarım parmak ucunda. Parmak ucundan çekeceğim biraz. Bugün böyle bir antrenman çıkartabilmem mucize. Alet terlemiş. <laughs>
Ne yapacağım?
Bir de şey, ben oraya gireceğim ama siz bekliyor muydunuz? Ben <laughs> evet takıp girecektim de.
Siz mi vardınız? Tamam.
Birlikte yapabiliriz ama.
Yok ya, sıkıntı yok. Bacak çalış.
E, tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, cable kickback yapacağım. Düz yapacağım. Yan falan yapmayacağım. üç set bunu yapacağım. üç çarpı on beş. Daha sonra e, cable'da side yapacağım. Side'da ö-, e, önemli olan bir ayağınızı düz basıp diğerini yan çevirip gluteus medius'u çalıştırmanız. Ben şu an side yapmayacağım. Normali yapacağım. Burada maximus odaklı olacak. Diğerinde side odaklı, medius odaklı çalışacağız. Sonra zaten kalça antrenmanım bitiyor. Ayağınızın altına da böyle bir şey koyarsanız ayağınız yere sürtmez geri çektiğinizde. Son setimi yapacağım bu hareket için. Su içmek istiyorum. <laughs> Cable side kickback yapacağım. Dediğim gibi medius daha çok çalışıyor. Zaten yukarıda abdüktörde maksimum ağırlıkla yaptım ben bu hareketi. Birazcık ağırlığı düşürüp tekrar sayısını yükseltiyorum burada. Ya antrenmanda hem şiddet ve hem volümü aynı anda uyguluyoruz aslında. Yaptığımız şey bu. Yoksa ikisi de aynı bölgeyi çalıştırıyor. Yanlış yere aldım. Beynim yine durdu. Bir ayağımı düz basıp diğerini yan çeviriyorum ve yanı çalıştırıyorum ya. Yaparken anlatacağım. Şimdi bu ayağımı havaya kaldırdığımda dizim bükük, kaldırdıkça dikleştirip topuğu bir tık dışa doğru açıyorum. Yani bacağım geliyor, topuk bir tık dönüyor. Dikkatli bakarsanız daha iyi aktive oluyor. Şu an cayır cayır yanıyor. Cayır cayır. Ah. Son bir setim kaldı. Kalça antrenmanım böylelikle bitiyor. Arkadaşlar kalça antrenmanımı tamamladım. Sabah kardiyomu yapmıştım. Güzel bir gün geçirdim. Yani yarışma için, bu süreç için verimli bir gün geçirdim. Size şimdi antrenmanımı gösterdim. Yapabilirsiniz. Bir öneri değildir ama yapsanız verim alırsınız. Kolay bir antrenman programı değil. O yüzden söylüyorum. Yapmaya çalışırsanız da bu hareketleri lütfen formlarınıza çok dikkat edin, hareket formlarınıza. Hareket formunu doğru yapmadan doğru kası çalıştırmadığınız sürece, başka hedef kas gruplarını çalıştırdığınız sürece o kas grubunuz gelişmeyecek. Hatta belinizi sakatlayacaksınız, belki kolunuzu. Dikkat etmeniz gereken şeyler. Hareket formlarınıza dikkat edin. Yani ağırlık arttıracağım diye ne?
Video.
<laughs> Öksür ne olacak? <laughs> Ağırlıklarımı arttıracağım diye hareket formlarınızı asla bozmayın. Formunuzu oturttuktan sonra artık eminseniz formunuzdan ağırlıklarınızı arttırmaya başlayabilirsiniz. Yanlış formla yaptığınız her hareket yapılmamış sayabilirsiniz. O yüzden form çok önemli. Sen yine mi geldin?
Ben her zaman buradaydım.
Videoya sürekli sabotaj olmadım arkadaşlar. Oradan, buradan.
Videoya renk kattım arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz.
E benim bir itirazım yok zaten de. Kendi YouTube kanalında da bana aynı özverini vermeni beklerim sadece. Neyse. Güzel bir çekim yaptık. E, yorumlara fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Bence güzel bir video oldu çünkü. İstediğimi yapabildiğimi düşünüyorum Serkan'la. O da çok büyük emekler verdi. E, yorumlarda görüşlerinizi, eleştirilerinizi, her şeyinizi belirtebilirsiniz.
Eleştirileriniz varsa.
Lütfen abone olun. Benim için önemli. Beğenin, yorum yapın.
Elis için güzel bir başlangıç oldu. Ee, umarım bu güzel başlangıç çok güzel bir şekilde devam eder.
Evet.
Yani biz elimizden geleni yapacağız. Sizler de desteklerseniz çok seviniriz.
Ya geç oldu, biraz geç oldu ama istikrarı sağlayamadım vesaire. Bundan sonra daha bomba bir şekilde geliyoruz. Bunlar, <laughs> bunlar tabii ki sizin beğenmelerinizde, eleştirilerinizde şekillenecek bir şey.
Yeah!
İzlenmek ister herkes. O yüzden abone olun, beğenin. Diğer videoda görüşmek üzere.